Bu videoda yaş kayısıdan rakı yapımını anlatacağım. Öncelikle şekerli olan her şeyden alkol yapılabilir. Yaptığımız bu alkole değişik malzemeler ekleyerek viski, cin, konyak, rakı gibi içkiler üretebiliyoruz. Kullanacağımız malzemeler on dokuz litrelik damacana, on iki kilo yaş kayısı, iki kilo toz şeker, seksen doksan gram toz maya, sekiz dokuz litre kadar su. Ben bir arkadaşımın bahçesinden ilaçsız doğal kayısılar topladım. Çekirdeklerini çıkardım ve damacanaya doldurdum. Toz şekeri tencereye döküp üzerine su ekliyorum. Şekeri karıştırıp akışkan hale gelmesini sağlıyorum. Sıvılaşmış şekeri soğuyunca damacanaya dolduruyorum. Üzerine su doldurup maya ekliyorum. Damacanada biraz boşluk bırakıp hava kilidini kapatıp fermantasyonu başlattım. Bakteriler şekeri yiyip alkol oluşturuyor. altı gün sonra fermantasyon bitiyor. Yaklaşık on yedi litre suma elde ettim. Birinci damıtım sonucu yetmiş volümlük üç litre kadar alkol aldım. Bu alkolü suyla seyreltip elli volüme düşürüyorum ve anason tohumu ekleyip iki gün bekletiyorum. Anason tohumu tüm aromasını alkole salıveriyor. İki gün sonra anasonu süzüp ikinci damıtıma geçiyorum. İlk damıtım beş buçuk saat, ikinci damıtım ise dört buçuk saat sürdü.
Metil alkol olasılığına karşın başta gelen üç su bardağını çöp olarak döküyorum. Burayı çöp olarak ayırdım. Bunu dökeceğim. Burası baş bölümü bir litre kadar. Bu göbek bölümü yaklaşık dört litre. Bu da en son aldığım kuyruk. Baş ve kuyruğu saklayacağım. Bir dahaki damıtımda kullanacağım. Fakat bunu atacağım. İkinci damıtım sonucunda yetmiş volümlük üç litre civarı rakı aldım. üç litrelik bu rakıya temiz, klorsuz su ekleyip seyreltiyorum ve kırk beş volüme düşürüyorum. Toplamda kırk beş volümlük yaklaşık dört buçuk litre rakı yapmış oldum. Bu rakı hemen içilebilir. Fakat ne kadar dinlenirse içimi, aroması o kadar güzelleşir. Ben bunu en az bir ay kadar dinlendireceğim. Kaç dereceye seyrelttiğimize bakacağız. kırk beş dereceye seyreltmişim.
Yavru yavru sen bağ ki ben bahçende gül olayım. Layık mıdır da yanıp yanıp kül olayım, kül olayım.
Güzel bir kayısı rakısı yaptık. Herkese afiyet olsun.
Yavru yavru sen efendin, ben kapında kul olayım. Oy desinler, bu da bunun kuludur, kuludur oy. Gönül eğlen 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 ey, bu da bunun kuludur derler.